Merhaba, ben Artex. Bu içerikte yeni içeriğimiz olan Red Dead Redemption'ın ilk oyunu ile karşınızdayım. Evet, e, oyunu Türkçe oynayacağım, dolaylı yoldan da olsa. iki yıl, iki üç yıl önce bitirdim Red Dead Redemption'ın ilk oyununu. Neredeyse hiçbir şeyini hatırlamıyorum. E, Xbox One üzerinden oynuyorum. Red Dead Redemption biri şu an Xbox One üzerinden oynuyorum. Evet, hemen başlayalım start diyerek. Single player. Ha, zombi modu, eyvallah. Red Dead Redemption bir. Exodus in America. Evet. Bir gemideyiz. Evet, insanlar geliyor. Ve ana karakterimiz John Marston. Heh, araba <laughs> araba geliyor la. İlk arabalardan. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Gazeteci çocuk satmaya çalışıyor. Gazete. Evet. Rockstar Games sunar. Evet, bunlar polis herhalde. Bizi itip kalktıklarına göre. Heh, bindim. Oldu mu istediğiniz? Red Dead Redemption. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Trenle gidiyor. Vay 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 vay.
Well, I, for one, am grateful, Missus Bush, that they are finally bringing civilization to this savage land.
I could not agree with you more, my dear. My daddy settled this land, and I know he'll be looking down on us, pleased at how we helped the natives.
Yes, they've lost their land, but they've gained access to heaven.
But, Father, do you mean unless an innocent receives communion, they're destined to go to hell? That hardly seems fair.
Uh, what I mean to say, Jenny, is that there is a great deal of difference between an innocent and a savage.
I never thought of it that way.
Yes, they lived like animals, but they're happier now.
Uh-huh.
Not only do people now have motor cars, Father, but I heard that pretty soon we will be able to fly.
No, only angels can fly, Jenny.
No, no, apparently people can fly. Didn't you hear? Out in Kansas, a man even got a car to fly.
<laughs> I hardly think so, Jenny.
<laughs>
Apparently, Mister Johns wants to run for governor, which is why he's so concerned with cleaning up the state.
Nate Johns.
Yes.
His family is nothing but hillbilly trash that came here after the war. I don't want to be judgmental, but this state should not be ruled by such a disgusting family. A family without class.
Apparently, the Johns family have made a lot of money, and he has a lot of friends in politics.
Missus Bush, money isn't everything. There are many things that money cannot buy.
It seems that money can buy voters, though.
Mm.
What you must remember, my dear, is that we have been brought here to spread the word. And the word and civilization, they are the same thing. They are the gifts. It is the opportunity we have, the chance to live among people who are decent and who do not kill each other, and who let you worship in peace.
Uh, it, it's so confusing, Father. Sometimes I find it impossible to make the distinction between a loving act and a hateful one. I mean, they often seem to be the same thing.
Yes, Jenny, it, it is confusing, but you only have to ask me if you need help.
Indeed.
Well, here we are, Missus Bush, Armadillo.
Heh, başladık. Go to the salon. Ya da salon. Salona git. Ee, koşmak için A tuşuna basılı tutup tut. Cart curt. Saniye. Heh. Daha hızlı koşmak için bas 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 bırak bas bırak bas bırak. Koş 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 koş.
Marston!
Hı.
Mister Marston, over here! You must be John Marston.
Sometimes.
John Marston.
I'm Jake. Your friends from Blackwater hired me to guide you.
They ain't my friends, but pleased to meet you, Jake.
I got the horses saddled up and ready out front.
Evet. John Marston. F- Jack'i takip et. Atlara kadar Jack'i takip et. Tabi. Güzel ya. Ne diyor?
Well, here, uh, let's mount up and hit the trail.
Ee, onu anlayamadım. İngilizcem yetmedi o kadar da.
I ain't so sure about that.
Atı sür.
Take it slow on the way out of town.
Atı kontrol et L S ile.
No need to kick up a lot of dust.
Bununla koşuyor.
If you say so.
Dur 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 dur. Ne diyor? Kaydetti. Hmm, ha, silah.
Hey.
Bunda frenliyor. Atı durduruyor. R B ile tamam.
So it's Fort Mercer you want to visit?
Bunda silah seçiyor. D B ile tamam.
That's right.
Ain't taking nobody up to the fort in a long time.
Allah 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 Allah.
Strange place for a decent fella to want to visit, if you don't mind me saying.
Dur. Stop at. Dur at.
Who said I was a decent fella?
It's been abandoned for years now. Folks say it was built during the Mexican War.
Colo Springs.
What kind of soldiers around back then?
Why'd they leave?
Well, I ain't entirely sure.
Hop.
I, I heard they had to go up north to fight Indians, or maybe they got tired of being soldiers and went looking for gold.
Yavaş. Yerler kuru. Toz toprak yerler.
You know how things is. So what are you doing up at the fort?
I'm looking for an old friend.
Well, like I says, you ain't gonna find many folk round those parts these days. Those you do find are about as sociable as an old serrated back tooth. I mean, I ain't one to judge a man by the company he keeps, but...
Well, he ain't been friends for a long time.
Kaktüse çarpmayalım anasını satayım. Şimdi her yerimiz diken olacak.
Are you planning on spending any time in Armadillo, Mister Marston?
I doubt it.
Kamera açısını dur.
I ain't planning
Bu ne? Ha, envanter herhalde.
on staying very long.
Kamera açısını değiştiremiyor muyum birader?
Well,
Az bir dakika dur. Çok uzak kamera açısı. Ee, geç geç ee, geç geç. Yok, değiştirilmiyor. Tamam. Kaydetti.
if you're fixing for some female company, you can do a lot worse than Armadillo.
Tamam. Koş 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 koş. Hop dur.
Fine as cream gravy they are.
Büs.
Not like Thieves Landing. Dang, those girls ain't even fit for a drinking man to hole up with.
I'm a married man, I'm afraid.
Ain't we all? <laughs>
Evet. Aynen. Koş koş koş. Dört nala koş.
Yeah. So it was the marshal who hired me.
Mercenary Station.
Lee Johnson. Do you know him?
Mercer istasyonu.
I think I heard his name.
Says he got a telegram from some Blackwater big bugs asking for a guy. I guess it's none of my business.
Read Bravo.
That's right.
Ya da Road.
Yeah, yeah.
De de. Koş.
You ain't very talkative, are you?
Nope.
Koş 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 koş.
I'm just chewing the dog, mister. It's how I am.
De de.
I don't mean nothing by it.
Ya oğlum az hızlı git anasını satayım ya.
Trust me, there's things you're better off not knowing.
Bu ne yavaşlık? At da gidiyorsun lan. At at. Boru mu? Hem de iyi ata benziyor senin at.
Whoa there.
Ne?
I tell you, Mister Marston, those coyotes eat better than I do.
E, look. Yani basılı tut.
Not far now, Mister Marston.
Bakabiliyoruz.
Fort's just over this hill.
Dikkati oraya çekebiliyoruz. Tamam.
Hey.
Yürü kardeşim benim.
Come on.
Lan başka zaman olsa beklemez beni. Tamam gördüm onu, bırak. Dikenlerin arasından geçtik ama neyse.
Yeah, let's go.
Whoa! Listen, mister.
Selamun aleyküm. Heh.
This here's what's left of Fort Mercer. Some gang rode in and took the place over.
Doğrudur. Evet benziyor. Çete yerine benziyor cidden.
So I understand.
Evet anladım.
This is where we part ways, friend.
Ya da anlamadım. İkisinden biri.
You have yourself a good time. <laughs>
Ne gülüyorsun lan? Gerizekalı. Hmm. Ne diyor? Selamun aleyküm. Ben dost. Açın kapıyı. Açmazlar ki. Niye açsınlar? Bir tane kovboy gelmiş buraya. Niye açsınlar? Hop.
Kimse yok mu lan?
Bill!
Bill!
Bill, I've come for you!
Aynen gel buraya. Ben geldim.
Bill Williamson! Come out here right now!
Evet buraya gel hadi. Buraya gel.
Go away now, John.
Sana ne lan?
Don't make me kill you.
Ha, tabii tabii.
Nobody needs to kill anyone, Bill.
Aynen öyle. Bill. Ha, beni mi vuracağım? Vur.
You must think I was born yesterday.
Vur. Hiç çekinme vur.
You always did think I was an idiot.
Şerefsiz. He salak he he aynen.
That ain't fair, Bill. You were as my brother.
Evet.
I've come to try to save you.
Aman ne komik ne komik. Lan teke üç mü dalayım?
Do I look like I need saving?
Delikanlılık mı lan bu? Şerefsiz, bir de silah var elinde.
Bill, please. They want to kill us all.
Shotgun, tüfek.
I can help you.
Evet yardım edeyim.
You never tried to save me before.
Tabi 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 tabi.
You only seemed to save yourself.
Kendimi mi kurtarayım? Öyle bir şey dedi, tam da anlayamadım.
Bill, I implore you think about this.
<laughs> You implore me? <laughs> You implore me. You always were one for fancy words.
Ha tabi.
Oh. Well, things are different now, John.
Bırak John ya, gidelim. Bırak. Telefonla titreyip duruyor.
Now I'm in charge!
Ha ha.
No more Dutch!
Ya bırak John, hadi gidelim ya Marston.
And no more you.
Marston gel bırak, bırak bunları gidelim.
Implore you. I, I implores you to go back and tell them to send someone just a little bit more impressive next time.
Başka iş mi yok? Ha, gideyim geri döneyim. Ha ha aynen. Tabi tabi başka zaman. Ha ha next time aynen. Tabi tabi tabi.
Well,
Ananı satayım.
Oh. <laughs>
E öldük.
Poor John.
E oyun bitti. Diyormuşum falan. Hala yerde miyiz? Şapkam nerede lan? Silahlarım nerede? Akbaba, Akbaba mı o? Kartal Akbaba herhalde. Büyük ihtimalle Akbaba'ydı o uçan demin. Yaşıyor mu? Vallahi mi yaşıyor? Çekin çekin. Daha yapacağım çok iş var benim. John Marston'la. Silahı da al. He he. Hadi görmeden kaçın. Heh. Kaç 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 kaç. Karısı mı bu John'un? Çabuk çabuk gözükme çabuk. Kaydetti. New friends, e, old problems. Yeni arkadaşlar ve yeni arkadaşlar e, çok daha problem öyle bir şey tam anlayamadım. Ha, yatakta uyandık. Kaydetme yeri mi? Bu karısı herhalde.
Well, you're alive.
Evet, canlıyım.
So it would seem.
So, how do you feel?
Doğrudur.
I don't know the polite word for it.
Heh, vuruldun vuruldun.
I do.
Ben şahidim, vuruldun.
Stupid is the word we use around here. What were you doing?
I was...
Evet, ne yapıyordun?
Oh! I was doing something stupid.
Hatırlam... Ne?
Well, you'll be okay. Once you didn't die, the doctor said you'd be fine.
Bir su getir daha ablacım, bir su getir.
He got the bullets out a couple days ago.
Allah rızası için.
Good.
It cost us fifteen dollars.
Çöl, toprak, susadık. Benim de suyum bitti ya.
I'm sorry, madam. Should have left me there to die.
Şişe boş. Su yerine kahve içiyorum.
Did you want to die? I mean, was that it?
Çok mantıklı bir hareket cidden.
Was that why you went straight out to Fort Mercer and picked a fight with the worst bandit in the county?
Su, suyun yerini tutmaz hiçbir şey tabii ki de.
To die, Mister Or, uh,
Mister Marston.
Kahve vardı. Kahve içmeye devam ettim.
John Marston.
Neyse, oyuna odaklanıyorum.
Bonnie MacFarlane. Miss Bonnie MacFarlane.
Evet.
Well, you may be right, Miss MacFarlane. I don't know.
Huh.
Bilmiyorum.
So what were you doing?
Orada ne mi yapıyordum?
Just trying to give Mister Williamson a chance.
Evet, şansımı deniyordum.
For old time's sake.
You know Bill Williamson?
Öyle bir şey.
Knew him. Long time ago.
Evet.
Well, what was he like?
Dumb.
Just like you.
Evet evet.
Thank you, miss.
Şapkası <laughs> alışkanlık
See my hat?
I have.
olmuş. Şapkam nerede? Heh. O olmadan olmaz çünkü. Allah.
And, uh, what will you do now?
Ay, yaraya bak. Yara acımıyor mu lan?
Now I'm gonna take my time and go after him the less kind way.
Well, that sounds very fun, Mister Marston.
Silahım var mıydı?
Quite heroic, just like in those penny dreadfuls my brother used to read.
Kamçımı ver bari lan.
Meanwhile, if you'll excuse me, I've got a ranch to run.
Allah. Ha, boğuluyordum az daha. Allah razı olsun şey yaptığın için.
Of course, if you're feeling better, why not take a ride with me later and help me patrol the perimeter?
Beni iyileştirdiğin için. Heh, silahım da burada.
You can earn back some of that money we wasted on doctor's bills.
Bir de kamçımı ver bana. Atım nerede atım?
Of course. And thank you for saving my life, I mean.
Sağ ol sağ ol. Hayatımı kurtardığın için çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Next time, Mister Marston, I strongly recommend you don't try to lose it quite so earnestly.
Eyvallah. Tam bulaşmam ona bir daha.
I'll bear that in mind.
Hı. Evet. Evim burası artık. Büyük ihtimalle. Aynen. Güzel. Johnny Joe ne diyor? Dur. Join Bonnie. Koş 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 koş. Allah razı olsun. Dur. Burası değil. Koş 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 koş. Yaralı yaralı koşuyoruz. Neyse, daha yavaş koş. Şöyle yapınca daha hızlı koşuyor. Şöyle basılı tutunca daha e, az koşuyor. Atlamayaydık iyiydi.
Mister Marston, back in the land of the living, I see.
Hı. Canım acıyor biraz, evet.
Figured it's about time I started paying back that fifteen dollars.
Aha.
Paying back that fifteen dollars.
Well, no time to waste. The horses are saddled up over here.
Selamünaleyküm, on beş dolar, evet.
Extra pair of hands round here.
Aha.
Let's see if we can get you back in the saddle.
Evet. Ee, Bonnie ile yürü. Ya da Bonnie ile yürü. İkisinden biri. Fokus. Fokuslan.
Atım hangisi benim?
There's the foreman's office. It's also where we lock up good-for-nothing outlaws, such as for.
Tamam. Evet. Ver bir tane at ver yeter. A, yeter ki at olsun.
Let's take a tour of the ranch so you can get your bearings.
Evet. Biraz daha hızlı gidersen Allah rızası için.
Yeah.
De. Dur lan, silahı koy yerine. Kadın korkacak. Koy koy. Koy lan yerine koy. Ha böyle, ha böyle mi koyuluyor?
To your right is the general store.
Tamam.
You won't find Parisian high fashion, but it's good for the essentials.
Ya öf, ne kadar yavaş gidiyorum be.
Very convenient. I don't think I've ever seen a ranch with its own store before.
Tamam, sohbet muhabbet iyi gidiyor da. İşte benim zamanım. Lan yirmi dakika ne ara oldu? Eğlenince nasıl geçiyor vakit anlamıyorum vallahi. Vallahi anlaşılmıyor.
And here's the corral. This one's for the horses.
yirmi bir dakikaya son üç saniye.
What do you think?
I'm no expert, but it certainly looks like a fine corral.
Tabii kesince on beşe on yediye düşer büyük ihtimalle.
I suspect you've stolen more horses than you've broken.
Yavaş, hızlı ol o zaman.
Now, where'd you get such an idea?
First impressions are hard to erase.
Yürü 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 yürü.
That's the train station. Things sure have changed since the line finally got finished, bringing in all sorts of new folk like yourself.
E, benim bir arkadaş e, PlayStation üçüne yükledi
Is that such a bad thing?
bunu.
Change is only good when it makes things better.
Adam çocuk oyunun hastası oldu ya.
Try to keep up, will you?
Vallahi.
Easy now.
Ben ona dedim ilk fırsatında oyna diye. Oynadı çocuk, hastası oldu diye yemin ediyorum.
Giddy up!
Çok güzel oynuyor falan bana. Neyse. Bunu da buradan bir bilgi olsun.
Go.
Sohbet amaçlı.
Slow down.
Yürü.
That's the barn over there.
Biraz daha hızlı.
Pa built it himself when I was just a little girl.
Evet şey. Çiftlik. Ee, ne? Ne deniyordu lan bu şeye?
And here we are, back at the house.
Samanlık ha, samanlık.
Let's stop for a while before we head out on patrol.
You'll get no complaints from me, Miss MacFarlane.
Ha şimdi ne yapacağız? Horse. Atını şeye doğru sür diyor.
Come on, easy up now.
Bırak. Bağla atı. Heh.
Well, are we going inside?
Go to Bonnie's house. Bonnie'sin evine git.
How about a cold drink, Mister Marston?
Heh.
Thank you, ma'am. Getting shot, then riding a horse seems to take it out of you.
Kahve.
I could use a rest.
Sure. Come on in. I'll show you the house and then you can sit for a while.
Thank you.
Sağ ol. Eyvallah. Eyvallah.
Mister Marston,
Miss MacFarlane.
Efendim?
remember me telling you about the trouble we've been having with rustlers and other undesirables?
Ne oldu? Ee,
I do.
Will you help me keep watch on the property line this evening?
silah mı vereceğim bana? Tüfek. Oo iyi, Allah razı olsun, sağ ol.
Sure.
I want to see just who is trespassing on our land.
İyi tüfeğe benziyor, kaliteliye benziyor. Sağ ol.
This is a fine weapon.
Come, let's head out. The country is really beautiful at around this time.
Come on, then.
We'd best get moving. This is a dangerous time of night for us.
Let's mount up and take a look around.
Tamam gidelim. Pardon, çok pardon, çok özür dilerim. Elinden tutup kaldırabiliyoruz mu? Öyle bir yardımcı olma şeyi yok herhalde. Gel gel. Çok özür dilerim ya, yanlışlıkla oldu. Kontroller biraz ham oyunun. Yani eski oyunda da olsa. Çok özür dilerim şey ya. Neydi ismi kadının adı?
Let's go. Keep your eyes open and try not to get yourself shot again.
Gidelim. Tamam, açık tutarım gözlerimi. Tamam. Bonnie'ymiş adı, tamam. Özür dilerim Bonnie ya. Az önce çarptım sana yanlışlıkla. Kontroller biraz ham dediğim gibi.
Thank you, Mister Marston. I feel a lot happier someone's along with me.
Evet.
I feel a lot happier now I got a rifle.
Rifle.
Well, with your trigger itch and my feminine intuition, we should make quite a team.
Sniper rifle. Ee böyle sabaha varırız herhalde. Hop. Şey geri dön. Bu bunun için mi bu ata bindik? Ha, bu kadar yol için miydi? Allah cezanı versin. Allah cezanı versin. İn. Lan. İn in.
Come on, then. Time to put that bloodlust of yours to good use.
Ya illa atı oraya mı bırakacağız? Dur bir. Tavşan mı? Atı nasıl bırakıyorduk? Dur. Tamam bırak işte, siktir et. Tavşan niye öldürüyoruz lan?
I'd have preferred if you put a bullet in those little pigs, but at least you got rid of 'em.
Ee ben hiçbir şey yapamadım. Ee
Damn nuisance they are. Let's mount up and patrol the rest of the property.
bana bir şey bırakmadın ki ablacığım.
We should keep moving. There's still a ways to go.
Tam Bonnie'nin peşindeyim de.
Yeah!
Bana hiçbir şey bırakmadı ki ya. Vuruş hissiyatını alamadım ateş etmediğim için.
If it's not the rustlers stealing our cattle, it's the rabbits stealing our crop.
Burada mı duruyoruz? Tamam mı?
It ain't never easy living off the land like this.
Şurada bir şeyler var da.
Maybe you should move to a big city. Become a lady of leisure.
Hmm, poligon gibi.
Yeah.
Yeah!
Yürü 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 yürü.
Damn coyotes are back! We can't afford to lose any more livestock. Kill 'em, Mister Marston!
Let's go.
Kurt. Yok. Başka bir şey. Tilki herhalde.
Oh there!
Aha vurdum, vallahi vurdum.
That coyote won't be back!
Rastgele ateş ettim ama vurdum yine.
Come on. Whoa there.
Quick, join up the chicken.
Yavaş lan. Tilki mi bunlar? Kurt mu? Oğlum.
Sorry about that, old friend.
Öldü.
Yes, we got one!
Tamam, ben ne yapıyorum? Bırak lan hayvanı. Dön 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 dön.
Let's go. Load up now.
Let's go.
That's it! Damn coyotes!
Tamam, biri daha gitti. O uzaktakini ben alıyorum.
You handled yourself well. I thought we was gonna lose some chickens for sure.
Öldü, tamam. Tam Bonnie'ye geri dönüyorum.
Let's go. Come on.
Tamam. Geldim. Stop.
You know, you can actually handle a rifle.
Aynen.
It's something I've had a little experience in.
Maybe Bill Williamson did get lucky after all.
Hı hı.
Luck didn't really come into it, miss.
Evet.
You're a useful man to have around the ranch, that's for sure.
<clears throat>
But don't think I've forgotten what brought you here. We'll do whatever we can to help you.
Evet.
I sure appreciate that, Miss MacFarlane.
Aynen. Artık bir bırak da kaydedeyim de içeriği de bitireyim. Uzun oldu. Neresi benim evim? Şurası mıydı? Büyük ihtimalle.
Here we are.
Evet. Atı bırak. Hiç.
For your help, Mister Marston. Makes me kinda happy I saved your life.
Bir, bir şey değil. Her zaman yardımcı olurum.
Get some sleep and I will see you in the morning.
Kardeşim. Her zaman olurum.
Good night, Miss MacFarlane.
Tamam. İyi geceler. İyi geceler. Kolay gelsin. Evet. Yatak kayıt yerim.
Beautiful wife is no guarantee of full male potency.
Kayıt yerim. Save your game. If you sleep you will wake. altı saat geçecekmiş her uyuduğumda, kaydettiğimde.
There's an old lady is about.
Sandığım varmış. Ekstra mermi için alabilirmişim odamdan. Eyvallah. Fame artı yüz elli. Onur yüz elli artı. Tamam, kaydet.
That's a nice side you have, sir.
Bir daha. Otomatik, otomatik kayıt oldu ama ben güvenemiyorum otomatik kayıtlara. Ee, evet. Ee, hatta aynen üç yıl önce bitirmişim. iki bin yirmi iki. Şuraya kaydet. Eminim. Belki serbest takılırım ben kendi kaydımda, kendim başıma içerik dışı. Ee, görev diyor. Bir şey bir şey bir şey. B görevi. Neyse. E, evet, bu içerikten de bu kadar olsun. Şimdilik görüşürüz.